Sosyal medyada kullanırken iletişim parmaklarımız kalbin lisanına, aklın diline dönüştüğü içindir ki yazmak düşünülmüş ve pekişmiş konuşmalardır. Dilde sürçülisan affedilir ancak yazıya dönüşmüş konuşmalarda sürçü kalem kabul edilmeyebilir.
Sevgili gençler, sosyal medyanın ahlak kurallarına uygun kullanılması için şu hususlara mutlaka dikkat edilmesi şarttır. bir. Emanet anlayışı. Söz, göz, yazı, sağlık her şey bize emanettir. Yerinde kullanmak gerekir. iki. Tecessüs yasağı. Mesaj ve paylaşımlarda başkalarının özel hayatını ihlal edecek bir duruma düşmemek gerekir. Başkalarının ayıplarını araştırmamak ve bunları ortaya dökmemek gerekiyor. üç. Mahremiyetlere mutlaka riayet etmek şarttır. Mahrem konuların herkese açık hale getirilmesi dinen sakıncalı ve günaha sebep olan davranışlardır.
dört. Başkalarına özendirecek, rencide edecek paylaşımlardan kaçınmamız gerekir. beş. Sırların korunması gerekir. Sırlar asla sosyal medyada paylaşılmamalıdır.
Başak öğrencisi dürüsttür, naziktir, insani değerlere önem verir.